Arkadaşlar, Hikayem Burada kanalına hoş geldiniz. Adım Sude, on beş yaşındayım. Doğru duydunuz, on beş. altmış yaşında göründüğümün elbette farkındayım ama gerçek bu. Ben on beş yaşında bir ergenim. Yaşlı göstermemin nedeni çok seyrek rastlanan bir genetik bozukluğa sahip olmam. Hepimizde büyüme hormonunu kontrol eden bir gen var. Bu sayede insanlar yavaş yavaş büyüyor. Ancak bendeki bu gen bir sebepten büyüme hormonumu kontrol etmeyi beceremiyor. Bu nedenle vücudum normalden dört kat hızlı büyüyor. Yani bir yaşındayken dört yaşında gibi görünüyordum. beş yaşındayken yirmi yaşında gibiydim. on yaşında bir çocukken dış görünüşüm kırk yaşında bir kadın gibiydi. Ve şu an on beş yaşında olduğuma göre altmış yaşında gibi gösteriyorum. Bu yüzden de olağanüstü bir hayatım var. Peki bir insan yaşından dört kat büyük gösterdiğinde neler yaşar? Hepsini birazdan öğreneceksiniz. üç yaşındayken annemle bir alışveriş merkezine gitmiştik. <laughs> Tabii hastalığımdan ötürü vücudum on iki yaşındaki bir çocuk gibiydi. Bilirsiniz, öyle yerlerde çocukları eğlendirmek için kostümlü karakterler gezer.